Yeni Tiyatro Dergisi tarafından düzenlenen 2. Uluslararası Emek ve Başarı Ödülleri'nin sahipleri belli oldu. Alanya Belediye Tiyatrosu'nun sezonun ilk oyunu olarak sahnelediği Kafkas Tebeşir Dairesi çeşitli dallarda 4 ödül birden alırken Kalbimin Sevgili Gözü adlı özel çocukların oynadığı oyunsa en iyi çocuk oyunu seçildi. 2020 yılına ait ödüllerin dün açıklandığı organizasyonda Kafkas Tebeşir Dairesi oyununun rejisörlüğünü üstlenen Devlet Tiyatroları rejisörü Yunus Emre Bozdoğan yılın yönetmeni ödülünü alırken, oyunun dramaturgu Devlet Tiyatroları Baş Dramaturgu Canan Kırımsoy da yılın dramaturgu ödülüne layık görüldü. En iyi kostüm ödülü Gökçe Şener'e, yardımcı rolde en iyi kadın oyuncu ödülü de Birke Murat Aldoğan'a verildi. Kalbimin Sevgili Gözü adlı özel çocukların oynadığı oyunsa jüri tarafından en iyi çocuk oyunu seçildi. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, tiyatromuz bizi yine gururlandırdı. Bu pandemi döneminde salgına rağmen iki yeni oyun çalışarak seyircisiyle buluşan tiyatromuza verilen ödüller bizi gururlandırdı. Oyuncularımızı, tiyatromuzun tüm çalışanlarını tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Değerli jüri üyelerine de kıymetli takdirlerinden ötürü tiyatromuz adına ayrıca teşekkür ediyorum dedi.
Göremiyorum ama sevgin hep gözlerimde.